Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber postacıdır. Vahiy tebliğden başka görevi yoktur. Sadece Kur'an-ı Kerim bize getirmiştir. Allah'ın emir ve yasakları Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Peygamberin helal haram koyma yetkisi yoktur. Peygamberin sünneti bizim için bağlayıcı değildir. Biz Kur'an'a bakarız. Bir şey Kur'an'da varsa alırız. Kur'an'da yoksa bizi bağlamaz. Peygamber Kur'an dışında bir vahiy almamıştır. Aman bunlar benim sözlerim zannetmeyin. Ben Müslümanım ve bir Müslüman asla bunları söylemez. Eğer bir Müslüman bunu söyleyecek olsa ateistten ne fark kalır? Bu söylenenleri duyan ateist şöyle derse bu sözleri sarf edenler ne cevap verecekler? Madem peygamberin görevi sadece Kur'an'ı insana ulaştırmaktı, bunca detaya ne gerek vardı? Siz diyorsunuz ki Cebrail Kur'an'ı yirmi üç yılda parça parça getirdi. Cebrail Kur'an'ı getirip Kabe'nin üzerine bıraksaydı insanlar oradan alıp okurlardı. Bunu yapmak yerine Kur'an'ı bir peygambere yirmi üç yılda göndermesine ne gerek vardı? Üstelik o sırada peygamber yanındakiler Mekkelilere mücadele etmek zorunda kaldılar. O arada bir de Mekke'de yaşamadıkları için evlerini, bahçelerini, arazilerini bırakıp doğup büyüdükleri Mekke'yi terk edip Medine'ye gitmişler. Orada sıfırdan bir hayata başlamışlar. Birçok savaş yapmışlar. Yüzlerce insan ölmüş. Benim anladığım o ki eğer gerçekten Allah varsa yanlış yapmış. Peygambere hiç gerek yokmuş. Peygamberin varlığı insanlara zarar vermiş. Siz meleklerin varlığına inanıyorsunuz. Madem melekler var, Allah meleklere istediği görev veriyor. Allah kitabını melekle gönderse hiç sorun olmayacaktı. İnsanlar eziyet çekmezlerdi, ölmezlerdi ve sonrasında Müslümanlar kendi aralarında peygamberin dini şekillendirme yetkisi vardı yoktu diye tartışmazlardı. Ben bu dediklerinizden anlıyorum ki aslında Allah yok. Bir çıkmış ben peygamberim demiş, İslam diye bir din uydurmuş. Ondan sonra da o dine inanan Müslümanlar o kişinin yazdığı kitabın kutsal kitap olduğunu savunmak için, kitabı daha değerli göstermek için Kur'an Allah'ın sözleridir, peygamberin o sözlerin dışına katkısı olamaz demiş. Aslında bu çok akıllıca. Böylece Kur'an daha kutsal görünür. Peygamberin açıklamasına ihtiyaç olmayan kitap dokunulmaz olur. Böyle yaparak dini uyduran peygamberi yok sayarak dini ve o dinin kitabını yüceltmiştir. Onların ne yaptığını anlamayanlar da dinin kurucusu peygambere saygılarından öyle olmaz, peygamberin de söz söyleme hakkı var demişler.
Sonuçta Müslümanlar kendi aralarında farklı fikirlere bölünmüşler. Bir grup Tanrı'nın tarafını tutmuş, diğer grup peygamberin, gereksiz yere tartışma çıkmış. Açıkça ortadaki Allah varsa yanlış yapmış. Ortada böylesine büyük bir yanlış olduğuna göre anlıyoruz ki Allah yok. Bu sözleri bir Müslüman söyleyemez. Bu sözleri Müslüman olduğunu iddia edenler söylüyor. Allah Ahzab suresi otuz altıncı ayette Allah ve Resulü herhangi bir konuda hüküm verdiklerinde artık mümin bir erkek veya kadın için işlerinde tercih edecekleri, işlerinde tercih hakları yoktur. Allah'ın Resulü'nün emrine itaat etmeyenler doğru yoldan açıkça sapmışlardır buyuruyor. Sadece Allah'ın değil, peygamberin de emrine itaatin gerektiğini haber veriyor. Ayrıca Araf suresi yüz ellinci ayette peygamberin emretme, yasaklama, helal kılma, haram kılma yetkisi olduğunu öğreniyoruz. Araf suresi yüz ellinci ayet şöyle. Onlar ellerindeki Tevrat'ta ve İncil'de yazılı buldukları o elçiye, o ümmi peygambere uyarlar. Peygamber onlara iyiliği emreder ve onları kötülükten men eder. Yine onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Peygamberimiz Aleyhisselam hanımlardan birine bir sır vermişti. Fakat sonra hanımı o sırrı bir başkasına anlattı. Allah Peygamberimiz Aleyhisselam'a bunu bildirince Peygamberimiz Aleyhisselam hanımını bundan bahsetti. Hanımı şaşırdı. Birine gizlice söylediğini nasıl öğrendiğini merak etti. Bunu sana kim haber verdi diye sorunca Peygamberimiz Aleyhisselam Allah'ın haber verdiğini söyledi. Tahrim suresi üçüncü ayet bu konudan şöyle bahsediyor. Hani peygamber eşlerinden birine gizli bir şey söylemişti. Eşi bunu başkalarına aktarıp Allah da durumu peygamber açıklayınca peygamber bunun bir kısmını anlattı, bir kısmından vazgeçti. Eşine konuyu anlatınca o bunu sana kim haber verdi diye sordu. Her şeyi bilen, her şeyden haberdar olan Allah bana bildir diye cevap verdi. Eğer Peygamberimiz Aleyhisselam Kur'an dışında vahiy almıyorsa hanımının sırrını açıkladığı ile ilgili vahiy Kur'an'da nerede? Kur'an Allah'ın o bilgiyi Peygamberimiz Aleyhisselam'a verdiğini söylüyor ama bilginin ne olduğunu söylemiyor. O bilgi Kur'an'da yok. Çünkü o Kur'an'a dahil olmayan Kur'an dışında bir vahiy. Hicretin ikinci yılında Mekkeli müşriklere ait büyük bir ticaret kervanı Mekke'ye gitmek için Şam'dan yola çıktı. Müşrikler Müslümanların hac yapmasını engellemişlerdi. Buna misilleme olarak Müslümanların ticaret kervanına saldıracaklarını düşündüler. Kervanı korumak için iki yüz atlı, yedi yüz develi, yaklaşık yüz bin kişilik çoğunluğu zırhlı bir ordu hazırladılar.
Kervanı karşılamak için yola çıktılar. Müslümanlar da kervana saldırmak için Medine'den çıktı. Müslümanlar ikisi atlı, yetmişi develi, geri kalanı yaya üç yüz on üç kişiydiler. Hem sayıları hem zırh ve silahları karşılarındaki orduya karşı yeterli değildi. Ebu Süfyan Müslümanların Bedir'e doğru gittiklerini anlayınca kervanın yolunu değiştirip kervanı sahile çevirdi. Bu hamlesiyle kervanı kurtardı. Müşrik ordusunun başındaki Ebu Cehil'e haber gönderip tehlikenin geçtiğini, orduyu geri çevirmesini söyledi. Ebu Cehil bu teklifi kabul etmedi. Müslümanlarla savaşmak istiyordu. Müslümanların önünde iki seçenek vardı. Birinci seçenek kervanın peşine düşeceklerdi. İkinci seçenek müşrik ordusunun karşısına çıkıp onlarla savaşacaklardı. Kervanı ele geçirmek bin kişilik zırhlı binekli bir orduyla mücadele etmekten daha kolaydı. Kervanı ele geçirirlerse müşriklere ekonomik anlamda zarar verecek, aynı zamanda kendi maddi güçlerini kuvvetlendireceklerdi. Peygamberimiz Aleyhisselam ashabına sordu. Sizce kervanı takip etmek mi yoksa Kureyş ordusunu karşılamak mı daha uygundur? Sahabelerin bir kısmı bizce düşmanı karşılamaktansa kervanı takip etmek daha iyidir dediler. Aslında bu mantıklı bir tercihti. Çünkü kendilerinin üç katı bir orduyla savaşmaktansa ganimet elde etmek daha makuldü. Fakat Peygamber Aleyhisselam kervan geçip gitti, Ebu Cehil de bize doğru geliyor diyerek tercihinin savaşmak olduğunu haber etti. Bunun üzerine sahabeler savaşmaya hazır olduklarını söylediler. Sonuçta Bedir Savaşı oldu. Müslümanlar galip geldiler. Müşriklerin önde gelenleri öldürüldüler. Ve onlara güçlerini gösterdiler. Şimdi bunu neden anlattığıma geldim. Allah Enfal Suresi altıncı ayette hatırlayın Allah size iki topluluktan biri sizindir diye vaat ediyordu. Siz güçsüz olanın sizin olmasını istiyordunuz diyor. Yani sahabeler güçsüz olan kervana saldırmayı istiyorlardı. Ama Peygamber Aleyhisselam zor olanı, orduyla savaşmayı seçti. Savaşın sonunda da tercihinin doğru olduğunu kanıtladı. Demek ki Allah peygamberine bunu vaat etmiş ve peygamber bunu biliyormuş. Fakat Kur'an'da böyle bir ayet yok. Allah'ın bahsettiği vaat Kur'an'da yazmıyorsa demek ki Allah peygamberine Kur'an dışında da vahyediyor. Allah Tevbe Suresi yirmi dokuzuncu ayette şöyle buyuruyor. Ehli kitaptan Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, Allah ve Resulünün yasaklarını yasak saymayan ve hak dine uymayan kimselerle yenilmiş olarak ve kendileriyle cizye verinceye kadar savaşın. Ayet çok açık.
Yasaklamak Allah'a ve onun peygamberine aittir diyor. Burada biri uyanıklık yapıp peygamber Allah'ın yasaklarını yasaklıyordu, kendisi Kur'an dışında yasak koymuyordu, ayet onu diyor derse ona şunu deriz. Eğer öyle olsaydı ayetin sadece Allah'ın yasaklarını demesi gerekirdi. Oysa ayet peygamberi ayrıca söylüyor. Zaten Arapçanın dil yapısında araya gelen V bağlacı birbirinden ayırmak içindir. Allah ve Resulü, yani iki yasaklayıcı. Bu yaptığım açıklamalar sadece mealcileri ilgilendiriyor. Ateistlerle alakası yok gibi anlaşılmasın. Açıklamayı detaylandırayım ki mealcileri ve ateistleri birlikte kapsasın. Allah vahyini bir melekle tüm insanlara yerine kendi seçtiği elçisine yolladı. Kabe'nin kapısına bıraktırmadı. Çünkü Kur'an temelden bahseder, onu detaylı anlatıp açıklamak gerekir. İşte Kur'an'ı yaşayarak, kendi hayatında göstererek, açıklayıp anlatarak öğreten peygamberdir. Kur'an bir kenara bırakılmış olsaydı, insanlar onu kendi akıllarınca farklı farklı anlardı. O gün Mekke'nin nüfusu ne kadarsa o kadar farklı din yorumu olurdu. Kur'an bir melek getirecek olsa o insanlara örnek olamazdı. Yemeyen, içmeyen, uyumayan, yorulmayan, sinirlenmeyen, üzülmeyen, neşelenmeyen, eşi, çocuğu, akrabası, arkadaşı olmayan bir meleği insanlar örnek alamazdı. Onun gibi yaşayamazlardı. Kur'an yirmi üç yılda parça parça yerine bir defada gelseydi insanlar onu hayatlarına geçiremezlerdi. İçki İslam geldikten on yıl sonra ve üç aşamada yasaklandı. İnsanlar bir anda içkiyi bırakın denseydi bunun gerçekleşmesi zor olurdu. Bugün ilerlemiş tıp bağımlılığı tedavi ederken bir anda bıraktırmıyor. Azaltarak bıraktırıyor. İnsanın hem biyolojik bünyesi hem psikolojisi içki gibi bir alışkanlığı bir anda zor bırakır. Tesettür İslam geldikten on sekiz yıl sonra farz oldu. Önce on sekiz yıl insanlara bu emri uygulayacak altyapı oluştu. Bu emir geldiğinde uygulayacak bilince hazırlandılar. Sonra uygulama istendi. İslam gerçeklik dinidir. İslam hayat dinidir. Ayrıca ateistlere şu bilgiyi vermem gerekiyor. Peygamberin tek görevinin Kur'an'ı getirmek olduğu, İslam adına söz söyleme yetkisinin olmadığı fikri on dört asırlık İslam tarihinde yeni ortaya çıkmış. Üstelik bu fikri ortaya atanlar Müslümanlar değil, müsteşrikler. Şark Arapça doğu demektir. Müsteşrik doğu ilimleri ile ilgilenen demektir. Bu tanım İslami konularda araştırmalar yapan batılı bir ilim adamları için kullanılır. Müsteşrikler çoğunlukla papazlar, dindar Hristiyanlar, hahamlar ve dindar Yahudilerdir.
Bunların amaçları İslam'ın önceki dinlerden etkilendiği, Muhammed Aleyhisselam'ın kendi fikirleri ile bir din kurduğu fikrini yaymaktır. Vahiy yok sayabilmek için sürekli olarak akıl vurgusu yaparak hadisleri devreden çıkartmayı telkin ederler. Hadisler devreden çıkınca Kur'an'ı hadisler yerine akılla ve bilimle açıklarlar. Akla uydurmakla ayetleri de yok sayarlar. Velhamdülillah.